Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizin konusu kare. Öncelikle bilmemiz gereken kare, dikdörtgen ve aynı zamanda bir paralel kenar olduğu için ikisinin de özelliklerini taşır arkadaşlar. Onun dışında dikdörtgenden ve paralel kenardan farklı olarak köşegenleri çizdiğimiz zaman açıortaydır, yani kırk beş kırk beş ayırır ve köşegenler birbirini dik keser ve köşegenler birbirini eşit böler arkadaşlar. Ve karenin bir kenarına A dersek alanı A karedir arkadaşlar. Bu arada şu üçgenimiz doksan kırk beş kırk beş üçgeni olduğu için kenarlarımız A ise köşegenimiz daima bunun kök iki katı olacağı için A kök ikidir arkadaşlar. İlk örneğimize bakarsak A B C D kare, E F F B birbirine eşit, C D sekiz birim olduğuna göre C F X kaç birimdir diye sorulmuş bize. Karede köşegenler buraları kırk beş kırk beş ayırıyordu ve burası doksan kırk beş kırk beş üçgeniydi. doksan kırk beş kırk beş üçgeninde doksanın karşısı kırk beşin karşısının kök iki katı olduğu için buralar dört kök iki dört kök ikidir. Her parçamız dört kök iki olacağı için eşit bölersek iki kök iki iki kök ikidir. O zaman şimdi bu dik üçgenimizde bir Pisagor yaparsak x kare eşittir dört kök ikinin karesi artı iki kök ikinin karesi dedim. X kare eşittir dört kök ikinin karesi otuz iki artı iki kök ikinin karesi sekiz. otuz iki ile sekizi toplarsak kırk gelir. X'i bulabilmek için her iki tarafın karekökünü alırsam dört çarpı on olduğu için x iki kök ondur arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakarsak A B C D ve B E F H kare, B E iki birim, D H on birim olduğuna göre alan A B C D kaç birim karedir diye sorulmuş bize. B E F H kare olduğu için burası da ikidir dedim. A B C D karesinin bir kenarını A dersem diğer kenarı B C de A olacağı için buraya kalır A eksi iki dedim. Şimdi bu dik üçgende Pisagor yapabilirim ya da onu görünce özel üçgen mi diye şüphelendim. A'ya sekiz verirsem burası da altı olacağından altı sekiz on üçgeni gelir dedim. O zaman A B C D karesinin bir kenarı sekiz birim olduğu için alanı da sekizin karesinden altmış dörttür.
Sıradaki sorumuza bakarsak A B C D kare, D E beş birim, C E dört kök iki birim olduğuna göre çevre A B C D kaç birimdir diye sorulmuş bize. Biliyorum ki karede köşegen kırk beş derece ayırıyordu. O zaman hemen buradan bir dik indirdim. doksan kırk beş kırk beş üçgeni oldu. doksanın karşısı kırk beşin karşısının kök iki katı olduğu için doksanın karşısı dört kök iki ise kırk beşlerin karşıları dörttür dedim. E bu tarafta da bir dik üçgenimiz oldu. Hatta özel dik üçgenimiz ne dört beş üçgenimizdi? üç dört beş. O zaman demek ki karemizin bir kenarı yedi birim. O zaman çevresi dört tane yedi olacağı için dört kere yediden yirmi sekizdir arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakarsak A B C D kare, C D sekiz birim, A E D otuz derece olduğuna göre A E X kaç birimdir diye sorulmuş bize. Karenin diğer köşegenini de çizersem doksan kırk beş kırk beş üçgeni oluştu. Bir kenarımız sekiz ise köşegenlerimiz sekiz kök iki olacaktı. dört kök iki dört kök ikidir dedim hepsi. E bu arada buradaki dik üçgenimize bakarsak doksan otuz altmış üçgeni oluştu. doksanın karşısı otuzun karşısının iki katı olacağı için otuzun karşısı dört kök iki ise doksanın karşısı sekiz kök ikidir arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakarsak A B C D kare D E B F eşit C F altı birim olduğuna göre E ile F noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sorulmuş. E biliyorum ki karede açılarımız doksanar derece ve kenarları da birbirine eşittir. O zaman bu iki üçgen kenar açı kenardan birbirine eş geldi. O zaman burada doksanın karşısı altı ise burada da doksanın karşısı altıdır. Burada çift çizgiyi gören alfa ise burada da çift çizgiyi gören alfadır. Şu araya da beta dersem alfa artı beta doksan gelir. O zaman ben E ile F noktaları arasındaki uzaklığı bulmak için birleştirirsem burası da doksan derece olduğu için ikizkenar dik üçgen gelir. O zaman doksanın karşısı altının kök iki katı olacağı için altı kök ikidir arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakarsak A B C D kare D E E C'ye eşitmiş. D E ile E C eşitmiş. B F C F'nin iki katıymış. Biraz sonra orta noktayı kullanabilmek için, orta taban yapabilmek için yarısını alacağım için buraya iki K dedim. O zaman C F'nin iki katı B F'miz dört K'dır dedim. Alan D E H altı birim kare olduğuna göre alan A B C D kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Hemen orta noktayı kullanabilmek için bir orta taban çizdim. O zaman burası iki K ise burası K'dır dedim.
B C'miz altı K ise karenin bir kenarı olduğu için burası da altı K'dır. O zaman şimdi burada bir kelebeğimiz oluştu. Benzerlik oranı K'ya altı K yani bire altı. O zaman ben buraya A dersem burası altı A'dır. E, A'ya altı alan düştüyse altı A'ya otuz altı alan düşer dedim. E şimdi boş bir kare düşünürsek tam orta noktaya gelen alanımız kırk ikiymiş. O zaman köşegeni çizersem burası da kırk iki olur. E köşegen yarı yarıya böleceği için bu taraf seksen dört ise diğer tarafta seksen dört olur. O zaman A B C D karemizin alanı yüz altmış sekiz gelir arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakarsak A B C D karesi çiziniz. A B kenarı üzerinde A ve B'den farklı bir E noktası belirleyiniz. C B E üçgeni, C B E üçgeni C E boyunca katlandığında B noktası A C köşegeni üzerinde B üssü noktasına gelmektedir. O zaman A C köşegenini çizdim. Katladığımızda B noktası buraya gelmekteymiş. A B dört birim, yani karemizin bir kenarı dört birim olduğuna göre A E bize de burayı soruyor. E biliyorum ki katlandığı için burası doksan sa burası da doksandır. Burası dört ise burası da dörttür. E karenin bir kenarı dört birimse köşegeni kök iki katıydı. Yani tamamı dört kök iki olması lazım köşegenin. E bir parçası dört ise buraya kalır dört kök iki eksi dört. E bu arada burası karede köşegen kırk beş derece ayırdığı için doksan kırk beş kırk beş olur. E doksanın karşısı kırk beşin karşısının kök iki katı olacağı için x eşittir dört kök iki eksi dördün kök iki katı olacak dedim. Kök ikiyi içeriye dağıtırsam dört kök iki ile kök ikiyi çarparsam sekiz eksi kök iki ile dördü çarparsam dört kök iki gelir arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.